Bilinçaltıyla zayıflama yöntemi nedir? Bilinçaltımız kilo vermemize ya da veremememize nasıl sebep oluyor? Online eğitimlerle kalıcı zayıflama nasıl sağlanır? Bilinçaltıyla kilo verme yönteminin avantajlarıyla nörobilim uzmanı Deniz Egece az sonra Konuştukça da.
Evet, bağlantımız hazır. Nörobilim uzmanı Deniz Egece ile konuşacağız. Hoş geldiniz Deniz Bey.
Hoş geldiniz Deniz Bey.
Hoş bulduk Özlem Hanım, hoş bulduk Sayın Ekinci.
Hoş geldiniz. Nöro zayıflama ile başlayalım. Mesela nöro zayıflama nedir? Bize detaylı bir şekilde anlatabilir misiniz Deniz Bey?
Yani zayıflama bir tür e, fazla yağların kilodan erimesi anlamında bakarsak, nöroda işte beynin e, konuyu dikkate alması veya e, beyni dikkate alarak zayıflamak. Yani beyin dediğimiz zaman irade, güç, motivasyon, odaklanma, inanç sistemleri, duygu durumları, bunları da dikkate alarak kilo verme durumu diyebiliriz yani nöro zayıflamaya.
Hı hı.
Peki Deniz Bey, bu bilinçaltı önemli. Bu bilinçaltımız kilo alıp vermemizi nasıl etkiliyor?
Evet.
Bilinçaltının burada direkt etkisi, mekanizması nasıl? Onu öğrenebilir miyiz? Evet.
Tabii ki Sayın Ekici. Ee, öncelikle bilinçaltının iki önemli etkisi ve gücü var. Birincisi, uzun vadeli e, bir başarıyı, bir davranış şeklini, devamlılığını sağlamak adına bilinçaltının gücü ve etkisini kullanmak doğru bir davranış olur. Bundan dolayı örneğin e, bir ev inşa edecekseniz, bir üniversite bitirecekseniz, herhangi bir meslek edinecekseniz zamana ihtiyaç duyuyorsunuz. Bunu ancak bilinçaltını ikna ettiğiniz zaman uzun vadeli bir şekilde davranış şeklinizi sonuna kadar tamamlamanızı sağlıyor. Eğer kişi bunu bilinçaltını ikna etmezse herhangi bir tetiklenmeden dolayı hemen zayıflamayı düşünebiliyor. Pazartesi başlayıp perşembe günü bırakıyor. Dolayısıyla kişi eğer kendi bilinçaltını zayıflama sürecini sonuna kadar tamamlamayı ikna ederse, bilinçaltı buna ikna olduktan sonra kişi sonuna kadar hedefini tamamlamış oluyor. Bu birinci etken. İkinci etken ise bilinçaltında inançlarımız ve duygularımız ve tecrübelerimiz, yani yaşanmışlıklarımız var. Dolayısıyla kişi kalıcı kilo vermek istiyorsa bilinçaltındaki bu bilgileri değiştirmek zorunda.
Evet.
Değiştirmediği sürece diyet programı uygulamış olur. Yani kısa süreli bir şeye uymuş ve sonradan da zayıfladıktan sonra tekrar eski inançlarına, davranış alışkanlıklarına geri dönmüş olur. Dolayısıyla para, enerji, güç, zaman kaybetmiş, kilo vermiş ama tekrardan da geri almış anlamına gelir. Dolayısıyla ikinci önemli etken bilinçaltı için e, onun e, inanç sistemlerinin değiştirerek kalıcılığın sağlanması. Bu çok önemli bir husustur yani kilo verme programında. Dolayısıyla birçok kişi e, ameliyat da olsa, e, diyet programları uygulasa, spor da yapsa, kendi bilinçaltındaki beslenme, hareket, beden hakkındaki inançlarını değiştirmezse e, bu e, tekrardan kilo alma riskiyle karşı karşıya.
Evet.
Hı hı.
Burada evet, yani online eğitimlerle mi siz bunu sağlıyorsunuz? Bunlar seans şeklinde mi oluyor? Süreci ne kadar uzun sürüyor? Uzun süren bir olay mı? Kişi üzerindeki bu bilinçaltı çalışmanız.
Evet, e, tabii bu alanda kitaplarım var yazılmış e, yaklaşık, e, yani dünya genelinde baktığınız zaman bu alanda spesifik olarak yedi sekiz tane yazdığım kitap var. Bunun dört tanesi Türkçe yayınlandı. Yaklaşık altı yedi farklı dilde de dünya genelinde de satılıyor bu kitaplar şey anlamında. Yani kişinin e, kendi bunu okuyarak değiştirmesi, bilinçaltını değiştirme. Kitaplarda özellikle bilinçaltını etkileyecek ve değiştirecek şekilde tekrarlarla yazılmış.
Evet.
E, bu yöntemle e, bu e, çözümle, çözümleyebiliriz.
Bunu merak ettim.
İkincisi online eğitimlerimiz var, kamplarımız var mesela. Online eğitimlerimiz daha çok e, spesifik oluyor. Yani kişinin e, inanç sistemine, e, bedeni hakkındaki inancı, beslenme hakkındaki inancı ve hareket yani enerji tüketimi hakkındaki inançlarına göre e, psikologlar, e, sosyologlar ya da diyetisyen e, uzmanlarımız, nörobilim uzmanlarımız gibi yedi sekiz çeşit uzmanlık alanıyla çalışıyoruz biz enstitü e, bazında. E, kişinin önce e, hazırlık dönemi süreci geçiyor bir ay. E, isteklendirmeyi ortaya çıkartıyoruz.
Evet.
Motivasyon ve odaklanmayı, planlamayı zihinde planlıyor, tasarlıyor. Yani e, kilo verme sürecini tasarlıyor, hedefi tasarlıyor e, ve sürecin nasıl işleyeceğini ve kendine bu irade gücünü oluşturuyor. Bunu uzmanlarla beraber yapılıyor. Birebir konuşmalarla yapılıyor. Çünkü her e, kilo, öncelikle anlamamız gereken şey şu: kilo bir izafi durumdur. İzafi durum demek her şeyle mümkün olan bir etkene sahip. Sadece e, beslenmeden kaynaklanıyor diye sınırlayamayız kiloyu. Beslenmenin altında yatan psikolojik sebepler, etkenler, hareketsizliğin altında yatan sebepler vesaire vesaire. Beden hakkındaki algısı, kişinin kendi bedenine olan inancı, kişinin psikolojik travmaları, depresyonları vesaire vesaire saymakla bitmeyecek kadar da altında psikolojik sebepler yatıyor. Dolayısıyla bu kişi önce kilo verme sürecine hazırlık yapıyoruz. Ardından da değişim süreci dediğimiz bu değişim sürecinde daha çok bilinçaltındaki bilgilerin değişmesini sağlayacak uzman hocalarımız tarafından bunlar yapılıyor. Psikologlar tarafından, efendime söyleyeyim sosyologlar ya da işte diyetisyenler, spor hocaları tarafından yapılıyor. E, ve dolayısıyla kişi kendi kendine balık tutmayı öğreniyor. Yani çünkü şöyle bir sorun var.
Evet.
Bu üç aylık, altı aylık çözülse bile kişinin otuz kırk senelik kilo problemi yaşayan bir kişinin kimlik ve kişilik ve karakterine oturmuş bir durum.
Evet.
Dolayısıyla bu kişi balık tutmayı öğrenmeli. Yani dengede kalmayı öğrenmeli. Enerji almak ve enerji tüketmekle ilgili dengeyi iyi oturtturmalı.
Hı hı. Deniz Bey, bir de sizin en çok savunduğunuz şey hareketsizlik her zaman kilo aldırır, hareket etmekse kilo verdirir. Bu tabii ki bilinçaltında uygulanması, öncelikle kökten temizlenmesi gereken bir süreç ama hareketin de hayatımızda ne kadar önemli olduğunu hep siz savunuyorsunuz. Bunu biraz açar mısınız?
Şimdi çoğunlukla kilolu insan şuna inandığı için kilolu oluyor. Ee, yemeklerin, beslenmenin, öğünün, gıdaların kilo aldırdığına ve bunların kilo verdirdiğine inanıyor. Dolayısıyla buna inandığı sürece e, çıkmaz bir döngünün içerisine giriyor. Kilo aldığında hemen gıdaları suçluyor, beslenmeye e, şey yapıyor, yönlendirme yapıyor, beslenmeyi düzenlemeye, yasaklamaya ve diyetlere başlıyor. Dolayısıyla e, gıdaların e, kilo aldırdığını ve gıdaların kilo verdirdiğine inanmak tamamen yanlış bir e, yapı. Yani ben nörobilimci olarak, beyin hocası olarak, beyinde neyle ilgilenirseniz o istikamette büyütüyorsunuz. O istikamette nöron sayısı, sinaps ağları arttırıyorsunuz. Yani bir şeye odaklandığınızda e, o işin takıntılı kısmına doğru gidiyorsunuz. Şimdi bakalım, enerji almak, enerji almak zaten şişman, zaten stok, yani enerji birikintisi var. Bunu eritmek istiyor. Yani enerji alarak enerji tüketilmez. Amaç tüketilmesi gerekiyorsa bunu ancak hareket, hareketlilik, e, egzersiz, spor yapabilir. Yani bunlar enerji tüketirler. Günlük hayatımızdaki hareket çeşitleri, hareketin tekrarı, miktarı, şiddeti. Bu, o yüzden şunu e, kişi önce inanmalı. Hareketsizlik kilo aldırıyor bana, hareket kilo verdiriyor bana fikrine inanç olarak kabullendikten sonra artık kalıcı çözüme doğru gitmeye başlıyoruz. Çünkü öbür türlü ufak tefek kilo alındığında hemen gıdalarla ilgili e, beslenmeler, diye dikkat etmeler, diyetler vesaireler.
Evet.
Kişi üç beş kilo aldığında, bu diyete girdiğinde veriyor, arkasından yedi sekiz kilo alıyor.
Geri olun.
Sonra tekrar diyet yapıyor, sonra yedi sekiz kilo daha alıyor derken bir bakmışsınız yirmi otuz kırk elli kilolarla karşılaşmışız. Sebebi diyetin, e, diyetin kilo aldırdığına ve verdiğine, yani gıdanın aldırdığına ve verdirdiğine inanma durumundan kaynaklanıyor. E, hareket in, a, a, verdiriyor, hareketsizlik aldırıyor dese, inansa ki gerçeği de budur. Dikkat edin, beslenmeyi aldınız, yediniz, enerji aldınız. E siz aldığınız enerjiyi üniversite e, okuyarak e, tüketebilirsiniz. Bahçenizi te- temizleyerek veya güzel bir bahçeye dönüştürerek çiçek ekebilirsiniz. Çocuklarınızı büyütebilirsiniz. Aldığımız gıdalarla biz günlük hayatımızda hareket etme, eyleme etme şansını oluşturuyoruz. Yani hareket etmediğinizde, eylem et, eylem gerçekleşmeyince yediğiniz enerjiler bedeninizde kalıyor ve bunun adı şişmanlık oluyor. Yani mantık olarak baktığınız zaman aslında kilolu insanların en büyük inançları yemeklerin kilo aldırdığı. Oysa ki e, ideal bedende yaşayan insanlara sorduğunuz zaman hareketsizliğin e, kilo aldırdığını, sebep olduğuna inan, e, inanıyorlar. Doğrusu da bu zaten. E, yoksa e, bu inancı biz öğretmeye çalışıyoruz.
Peki Deniz Bey, evet.
Yani bütün dünyada bu yanlış yapılıyor.
Evet. Evet, evet.
Dolayısıyla bütün dünyada bu diyet e, sektöründe Bizde de diyetisyenler var. dört beş tane bizim ekibimizde diyetisyen çalışıyor ama bizim diyetisyenler gıdaları yasaklamıyor.
Evet.
Bizim diyetisyenlerimiz gıdalarıyla olan ilişkiyi değiştiriyor.
İşte burada şunu söyleyeyim Deniz Bey.
Duygusal açlığı tedavi ediyor gibi söyleyebiliriz.
Evet, güzel bir konu bu.
Buyurun Sayın Ekici.
Yani buradaki motivasyon bilinçaltı derken ben mesela küçüklüğümde, şimdi bugün yayına gelirken de lokma tatlısı, tulumba tatlısı, çıtır çıtır böyle bir an böyle canım çekiyor mesela. Hep bilinçaltından bu çıkıyor.
Evet.
Ben spor yapıyorum, üst tarafı iyi ama tatlıyı kesemiyorum. Bilinçaltında çocukluğumla ilgili Adana'daki filan onlarla ilgili güzel hatıralarım var.
Evet.
Yani lokma tatlısı, tulumba tatlısı yiyince çok mutlu olacağımı düşünüyorum.
Evet.
Sizin anlattığınız bu sistemde bununla ilgili mi bir bilinçaltını değiştirmemiz lazım?
Evet. Evet. Kesinlikle biz zaten beslenme konularını ele alıyoruz. Gereksiz beslenmeyi ortadan kaldırıyoruz. Vücudun, bedenin ihtiyacı olan beslenmeye dönüştürüyoruz. Kişi de bunu dönüştürüyor. Diyelim ki Sayın Ekici'nin dediği gibi çocukluktan kalmış e, ilişkilendirme, yani tatlı eşittir mutluluk gibi bir ilişkilendirme konulmuş.
Evet.
Kişi eğer mutsuz olduğu bir anda tatlı canı çekme durumu oluşuyor. Biz tabii bu tarz şeylerin e, zaten rehabilitasyonunu yapıyoruz. Yani eğitimle bilinçlendiriyoruz. Kişi bunu kendi tedavi etmesini öğreniyor ama biz de tabii ki birkaç tane önemli unsurları, duygusal açlıkları, duygusal kavramları e, destek veriyoruz. Kişi burada öğrenip bu programlarda kendi duygusal açlığı yerine bedenini bedenle beslemeyi, duyguları duyguyla beslemeyi, bilgileri bilgiyle beslemeyi öğreniyor.
Çok teşekkürler Deniz Bey.
Teşekkür ediyoruz Deniz Bey katıldığınız için.
Sizi rahatsız edeceğim ben. Evet, çok sağ olun. <laughs>
Memnuniyetle. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, iyi çalışmalar diliyoruz size.
Çok memnun. Sağ olun Özlem Hanım, sağ olun Sayın Ekici. İyi
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Kolay gelsin.
programlar.